Yine aynısı oldu. Burada bir şey var, yine aynısı oldu. İçine düşeceğim.
Abi bu, bu, bunu videoya koymanız lazım. Çok iyi olur, ben söyleyeyim sana bak.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yine Batuhan'layız.
Merhaba.
Bize daha yirmi beşi getirdi.
Merhabalar. Evet, bu diğer aracımız.
Diğer aracımız. Swap'lı herhalde değil mi?
Evet, bu spor arabamız, o klasik yolculuk arabamız.
Bu spor arabamız ama E otuz dört aşığım ben, biliyorsun.
Evet, ben de öyle.
Ben severim yani E otuz dördü ayrı bir severim. Senin aracın da ekstra güzel duruyor. Ya benim tarzımda kombinlerle yapmışsın.
Teşekkür ederim.
Herkesin tarzı farklı tabii ama.
Sade ve şık tutmaya çalıştık oldukça.
Ya ben çok seviyorum. Hala seviyorum.
Hı hı.
Siyah far, siyah stop falan.
Evet.
Ya onlara aşığım abi. Olmazsa olmazım benim yani.
Kesinlikle o sert duruşu yakalamamız lazım.
Evet. Sert duruş, krom böbrek ve doksan beş panjur.
Tabii kesinlikle. Evet.
Ya olmazsa olmazı. E otuz dört dediğin zaman akan sular duruyor benim için.
Evet.
on dört yaşlarımda falan E otuz M üç varken biniyordum. E on elli beş plakalı beş yirmi beşimiz vardı.
O, onu da biliyorum. Harika bir araç o da.
Çok güzel arabaydı.
Evet.
Babam almıştı o zaman. Ha, çocukluğum geçti yani içinde.
Doğrudur.
Arkadaşlar E otuz dört bin dokuz yüz seksen yedi yılında üretiliyor. doksan altıya kadar üretiliyor.
Evet.
İlk Touring modeli E otuz dört ile geliyor.
Doğru.
beş kasayla geliyor. Ve ilkleri taşıyan birçok özellik aslında bu araçta geliyor.
Kesinlikle.
dört çeker sistemi ilk bu araçta geliyor.
Vardı daha önce beş yirmi beş X'im ayrıca.
Aynen. E D C sistemi, amortisör sertlik yumuşaklık ilk bu araçta geliyor.
Evet.
Bir de A S C sistemi bu araçta geliyor.
Evet.
Yani B M W'nin ilklerini taşıyan bir otomobil aslında bu.
Yani yılına göre müthiş geliştirmeleri olan harika bir otomobil. Ben de çok seviyorum.
Sen swap yaptın herhalde. Daha önceki motoru neydi?
Aracımız orijinalinde doksan üç model, beş yirmi beşti.
Hı hı.
Normal güzel üstündeki makine de iyiydi. M elli B yirmi beş vardı ama artık yıllar vermiş oldu. M elli Stroker'dan sıkılıp bir V sekiz denemesi yaptık. Güzel oldu. İşte aracımızı ekskluzive çevirdik, makyajladık.
Hı hı.
Normalde dar böbrekti. Halk dilinde dar ve geniş olarak tabir ederler de makyajlısı ekskluzivedir aslında.
Evet. Evet.
Ona çevirdik. Yani bomboş bir otomobildi. Üzerinde gördüğünüz bütün özellikleri, aksesuarları vesaire tarafımca yapıldı yani.
Sen galiba M pakete çevirmişsin.
Evet, doğru.
Olmazsa olmaz M paralellerimiz var. Türk, Türk tabiriyle.
Özellikle seviyorum. Doğru.
<laughs> İçinde farklılıklar yapmışsın galiba. Onu içine geçince anlatırız abi. Bir motor içini arkadaşlara gösterelim.
Evet, anlatırız. Tabii.
Bu araçta zaten çok anlatacağımız bir şey yok. Biraz da bu aracın yol görüntüleriyle M altmış B kırk dört mü var?
Evet, M altmış dört dört, vanossuz dört dört aracın üstündeki makine.
Normalde vanossuz olmuyor değil mi?
Evet, nadir bir makine. Ee, bu makinenin üstünde de ki geliştirmeler yaptık. Ne yaptık? İşte titanyum sekman kullandık. Makine sıfır yapılmış. Yani hazır bir motoru atmadık üstüne.
Hı hı.
Güzelce açtık, revizyon ettik. Titanyum sekman koyuldu. E, silindir kapaklarından biraz taşlamayla sıkıştırmayı arttırdık. X beş dört altı S'in headers'larını koyduk. Güzel bir egzoz sistemimiz, güzel bir yazılımımız var. Performans olarak güzel. Yani üç yüz yirmi beygir gibi bir tahmin var ama herhangi bir dyno verisi vesaire bir şey yok.
Yok mu? Bir motoru açalım. Arkadaşlar ufak tefek detaylarını gösterelim.
Tabii. Hı hı.
Bak bu da E yirmi bir gibi, E otuz gibi böyle yukarı doğru erkek gibi açılır.
Evet. Evet.
Normal beş M ellide Vanus şey, Westinghouse'u farklı yerde.
Ya kesinlikle.
Bunu yapmak biraz maliyetli ve sıkıntılı zamanlar geçiyor herhalde.
Şimdi böyle bir proje düşünen arkadaşlara şöyle bir şey söyleyebilirim. Yani gerçekten V sekiz bir makinayı satın alıp arabanın, ya satın almak değil mesele, arabanın üstüne takmak mesele. Yani bunun kullandığınız şanzımanın şaftının kalınlığı farklı, travers sistemleri farklı, Westinghouse'u öne almak gerekiyor vesaire. Bizim artımız bu araç beş yirmi beş olduğu için mesela travers, şaft vesaire bizde e, herhangi bir upgrade istemedi yani.
Hı hı.
Kendi neyse onu kullandık. Yani zor bir süreçti, <laughs> başardık sonunda, öyle diyeyim yani.
Başarmışım. Güzel olmuş vallahi, eline sağlık. Çok güzel olmuş. V sekizin tadı da zaten bir başka.
Evet, torku harika gerçekten.
Yani torku başka. Bu geliştirilerek aslında E otuz dokuz M beş yapıldı arkadaşlar.
Evet.
Onun da motor kodu S altmış iki zaten.
Hı hı. Altyapısını bu motor taşıyor.
Bundan, bundan sonra two motor, yani Vanuslu dediğimiz sistemde M altmış ikide daha çok Vanuslu motor var.
De, doğru, evet. Hı hı.
Bu motor zaten X beşte kullanılıyor. Sonra Range Rover Vogue'da kullanılıyor.
Evet.
dört dört Vogue'larda benzinli.
E otuz sekizde, E otuz dokuzda.
E otuz sekiz, evet, onlarda kullanılıyor. Birçok arabada kullanılıyor. Bir de bu motor arkadaşlar aslında sen de bilirsin belki, De Tomaso Guara diye bir <laughs> araçta kullanılıyor.
Hı hı. De Tomaso Guerra'da kullanılan motor, evet.
Aynen. Ee, el yapımı galiba bir otomobilmiş o.
Evet.
E, elli iki adet üretilmiş. Sınırlı sayıda bir üretilmiş. Ben de ilk defa gördüm yani, öyle bir araştırırken gördüm hangi e, araçlarda kullanıldığını.
Evet.
Dediğim gibi fren sisteminde bir şeyler yaptın mı?
Fren sisteminde bir geliştirme yapmadım ama kısa bir zaman içerisinde yapmayı düşünüyorum. Yani biraz parça parça devam ettiğim bir otomobil.
Hı hı.
Yani hazır bütçeyle ben bu aracı başlamadım yapmaya yani. Oldukça devam ediyorum. Bakıyorum şu an işte dediğim gibi gördüğünüz kozmetik işleri falan bitti. Ufak ufak geliştirmelere devam ediyorum.
İçine çok güzel detaylar vermişsin abi valla.
Evet, içine bayağı uğraştık içine.
Yani içini beyaz yapmışsın.
Hı hı.
Rekaroları var mıydı, sen mi aldın?
Araçta hiçbir, yani ön cam otomatiği dışında hiçbir özelliği yoktu, öyle diyebilirim yani. İçerisinde gördüğünüz bütün her şey benim eklemelerim.
Sen doldurdun bayağı.
Aynen işte M beş direksiyonu koyduk. Elektrikli e, ısıtmalı rekarolarımız var. Ondan sonra A S C panelimiz vardı. A S C sistemi bende var, daha bağlamadım. El gazı sistemi var, daha bağlamadım. Yani üzerinde hazır olarak duruyor aracı da daha bağlantı yapmaya vaktim olmadı.
Bir de arkasına bakalım abi.
Tabii, nasıl istersen.
Sonra şey yapalım. Bir gazlayalım.
<laughs> Gazla, gazlarız, gazlarız.
<laughs>
Zaten durduğu yerde değil, gittiği yerde güzel olan bir araç bu.
Evet. Durduğu yerde şey duruyor böyle. Ben buradayım diyor yani.
Tabii, o öyle.
Gelirken korkutuyor insanı.
<laughs> Doğru.
Siyah far falan böyle.
Evet.
Tam sevdiğim tarz abi. Vallahi maşallah. Aracın arkasına geçtiğimiz zaman benim yine sevdiğim nadir parçalardan Hella siyah stoplar.
Evet.
Olmazsa olmazı yani.
Kesinlikle.
Yani bunun zaten bir siyah stopu var. Beyazlı olanı var. Bir de sarı olanı var.
Evet, doğru.
Yani olmazsa olmaz abi. Sen de siyah arabaya jet black galiba değil mi boyası?
Evet, doğru.
Jet black'e zaten en, en yakışan stop bu yani. Simsiyah geliyor.
Kesinlikle, aynen. Ya arka...
Bir de bulmak zor yani.
Kesinlikle. Şu an günümüz koşullarında gerçekten Zor ve pahalı bir stop bulması. Ya bir spoiler takılabilirdi. Onu da ben e, kendim karakter gereği sevmiyorum.
E, bu Hella spoileri var değil mi bunun?
E tabi M beşlerde çıkan spoileri var ama ben pek hoşlanmıyorum.
Zaten arkasında bu, bu da reflektörlü siyah olanı ve takmışsın.
Evet, evet doğru.
O da detay zaten.
Set halinde. Doğru.
Bir de M paketim var.
O kadar.
Bir de ne yapalım? Egzoz sesini dinletelim.
Dinletelim.
Çıkalım.
Çıkalım.
Biz yol görüntüleri sizi baş başa bırakıyoruz arkadaşlar. Siz de abone olursanız daha güzel videolarla, daha güzel egzoz sesleriyle birlikte oluruz inşallah.
Evet.
Hadi geçelim abi.
Hadi gidelim. Tam kesiciye düşeceği zaman bazen kesiklik yapıyor araba. Benzin yetiştiremiyor.
Hmm. beş kırkın mı ayarladınız pompasını falan filan?
Pompayı Almanya'dan yeni getirdim de daha doğrusu öyle bir sorun var Atahan, onu hala çözemedim. Arıyorum bir senedir. Tam kesiciye gireceği zaman hissettim pırrt yaptı araba be.
Evet.
Öyle yapıyor. Bazen de tat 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 tarıyor.
Hmm.
Boşta tarıyor, sıkıntı yok. Yükte yapıyor bunu. Crank sensörü denedim, bilmem ne, crank kasnağı, birçok şeyi denedim.
E, swap, swap'ta da böyle şeyler oluyor ya.
Çözemedim onu. Ya olabiliyor. Kabul edilebilir miktarda oluyor. Aslında olmaması lazım da.
Bu direksiyonu falan içindeki kombinasyonu sen kendin ayarladın herhalde.
Tabii tabii tamamen kendi zevkime göre dizayn ettim.
Hani siyah Recaro falan yoktu.
İçi orijinalinde siyahtı. Hiçbir şey yoktu kesinlikle. Ben her şeyini tamamen kendim e, keyfime göre tercih ettim.
Direksiyonu falan maun güzel olmuş ama değişik olmuş.
Do- dokunduğum yerlerin ağaç olması hoşuma gidiyor benim. O
Evet ama şey var, hani benim elim çok terlediği için bu el kayması falan çok oluyor.
Hı hı. Onun, onun için eldivenlerim var işte, onları takıyorum. A- a- evet, aksiyon olacağı zaman onları kullanıyorum.
Gaz derken eldiven takıyorsun ha.
Ya,
Normal tam yol bilgisayarı var mıydı? Sen mi onu taktın onları?
hiçbir şey yoktu. Dediğim gibi yani dijital klima dahi yoktu bu arabada.
Hiçbir şey. Aa.
Orijinal teybi işte on altı tuşu, e, dijital kliması, el gazı, A S C, U S B girişi falan. Yani koltuklarındaki kolçakları, rekaroları.
Burası M beş şeyi ya, takmışsın şöyle.
Ha, tabii tabii M beş e, şeyi koyduk.
Ne diyorlar ona bilmiyorum tam detayını da.
Ya vites konsolu denebiliyor da aslında onun farklı bir adı vardı.
Evet. Bu koltuklara da ayrı bayılıyorum. Şu o hani e, başlığın yanından çıkıntılar var ya, ortada kalıyor.
Evet.
Çok güzel duruyor yani.
E otuz dördün Recaro'su bence en keyifli Recaro'lardan bir tanesi. Mesela otuz altı biraz fazla yaygın. Bunlar tam gerçekten güzel sarıyor insanı.
Evet. Zaten E otuz dört M beş o yüzden çok keyifli bir araç.
Evet.
Yazılım mazılım var mı?
Yazılımı var mı? Valla en son hatırlamıyorum. Şimdi kendi bünyemizde olduğu için devamlı değişiklik yapıyoruz. Zannediyorum en son standartta bıraktık. Yani e, yola falan gideceğim zaman standarta çeviriyorum. Normalde e, popcorn falan da var araçta.
Hmm.
Şu an dediğim gibi tam olarak bilmiyorum ama yani inanılmaz bir yakıt artışı oluyor popcorn'a falan. O yüzden şu an standart kullanıyorum.
Şeyi de çok güzeldir bunların.
Evet, şık şık.
Park açışı falan. Yani sisleri yakman. Çok güzel durur yani.
Ya tamamıyla aslında şöyle, e, çok özellikli gözükse de çok mekanik bir araba. Yani tuşlarının bile mekanikleri çok hoş.
Evet.
Özellikle sevmemin sebeplerinden bir tanesi E otuz dört yani.
Bundan sonra zaten E otuz dört biraz şey, E otuz dokuz birçok e, parçası ön takım falan alüminyum oldu. Onunla da bir- birçok şeyi denediler aslında.
Tabii tabii aynen.
Aslında B M W beş kasayla birçok şey deniyor.
Evet kesinlikle. E otuz dokuz da kendi sınıfında muhteşem bir araba. O da ayrı bir sevdamız.
Bir oturabilir miyiz herhalde?
Tabii tabii. Keyfine bak, sıkıntı yok.
Güzel.
Standart bir V sekize göre keyifli.
Güzel güzel. Kadran çalışmıyor mu abi?
Gitmiştir. <laughs> Normalde çalışıyordu. Gelirken çalışıyordu.
Arkadaşlar Swap'ta böyle şeyler oluyor işte.
Evet.
Ufak tefek de- detaylar değişiyor. Yani onu oraya yapıyorsun, orada bir şey oluyor. Bir kablo değişiyor falan, bir şeyler oluyor.
Evet.
O yüzden de böyle şeyler olabiliyor.
Eski arabanın nazları olabiliyor. Şu an çekim yaptığımız için normalde çok kadran tutukluk yaptığını görmem.
Evet, Nazlı.
Enteresan bir şekilde şu an kadran gitti araçta. Olabiliyor. Çok problem değil. Hallederiz.
Yok değil yani, çok problem olacak şeyler değil.
Aynen.
Güzel güzel maşallah.
Dediğim gibi benim için en cazip yanı hani normal gündüz günlük olarak kullanabilip akşam da gazlayabilmemiz için güzel yani hani dört beş kişi rahat binebiliyorsun, valizini koyup tatile gidebiliyorsun, bagaj hacmi falan güzel.
Ma
İstediğin zaman da bir oyuncağa dönüşüyor yani.
Maliyetleri nedir aşağı yukarı?
Valla maliyetlerini aslında bu hafta hesapladım. Şöyle bir oturup düşündüm. Yani günümüz parça fiyatlarıyla ortalama yedi yüz sekiz yüz bin lira civarında bu otomobilin yapım masrafı tutar, araba dahil.
Araba dahil mi? Ciddi emek, ciddi maliyet.
Ve tabii aynı zamanda da yani yaklaşık bir, bir buçuk sene, e, sanayide süpürge olursunuz bu arabayı yaparken.
<laughs> Aynen. Sen sanayinin içinde olduğun için kendin uğraşıyorsun.
İ-, içinde olduğum halde benim için çok zorlu oldu. Dışarıdan gelen birisi için daha zorlu ve daha maliyetli olacaktır. Ben maliyet hesabını da kendim yani esnaf tüccar birisi olarak yaparak hesap ettim yani. Benim belki örnek veriyorum on beş bin liraya temin ettiğim Recaro'yu siz yirmi bin liraya temin edeceksiniz yani.
Doğru. Sesi falan çok güzel yani.
Sesi evet.
Sesine hayran kaldım yani şu anda. <laughs> Ona odaklandım.
Buradan Berat Aksu'ya selamlarımı yolluyorum. Beni kırmadı. Tam istediğim gibi bir egzoz yaptı. Biraz gürültülü. Yani, e, sürerken polisler tarafından bayağı bir problem yaşatan bir araba ama işte Varex olması güzel.
Evet.
Kapatıyoruz. O zaman da inan.
İsviçre evet, kapat. Asfalt çok tutucu.
Evet, la, la, las-, lastiklerimiz de sıfır.
Arabaya, evet, arabaya gaddarlık yapıyoruz yani şu anda aslında.
Evet. Problem yok.
<laughs> Ama
Biz onun için yaptık. Yani ben hep sohbet ederken insanlara söylüyorum. Ben bu arabayı gazlamak için yaptım. Yani bu arabalara kalkıp bir milyona yakın para harcanıp iki senelik bir emeğin sonunda ben bu arabayı kız gibi bakamam. Ben bu arabayı sürüyorum, biniyorum ve gazlıyorum bu arabayla da yani.
işte biz emanet olunca kanka bu kadar.
Yok, problem yok. Keyfine bak.
Hem ehliyet hem o bu şu egzoz falan derken takıntılı oluyor insanlar.
Ya, ya ben üç kere ehliyetini vermiş, bugüne kadar da yüz bin liraya aşkın trafik cezası ödemiş biri olarak bayağı bir nasibimi aldım yani artık.
Aynen.
Yani, e, Vanosuz'un güzel yanı işte bu herkesin sevdiği, takdir ettiği kesici olayı.
Aynen.
Vanosuz'da var. Boş beyin. Ya derdi az bakıldığı zaman.
En temizi evet.
Vanoslular, Vanoslu V sekizlerde çok V sekiz mi oldu bu arada? Vanoslu V sekizlerde genel olarak şu zincir palet sesi olayı benim canımı sıkıyor. Yani revize ediyorsun, yaklaşık iki üç ay sonra gene o sesler geliyor yani, tık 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 tık.
Evet, Vanus, Vanus. Evet. Şakır şukur şakır.
Vanosuz biraz daha gaddar o konuda yani.
Plakadan da.
<laughs> Tabii ki.
<laughs> Şimdiden bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, kanala abone, abone olup bizi beğenirseniz, video ile ilgili, bizle ilgili yorumlar yaparsanız biz de ön plana çıkarız. Arkadaşlarınızla paylaşırsanız daha güzel olur.
Evet.
Batuhan sana da teşekkürler.
Rica ederim, ne demek?
Gaddar'ı getirdin bize. <laughs> E, görüşmek üzere bir sonraki videoda.
Eksik olmayın. Sağ olun.